Evet, hoş geldin. Kanalı takip edenler bilir, yaka mikrofonlarıyla aram hiç uyuşmadı. Ne kadar pratik ve ufak olsalar da ses kaliteleri beni hiçbir zaman tatmin etmedi ta ki bu videoya kadar. Bugün Hollyland'in Lark Mark iki modelini birlikte inceliyor olacağız. <laughs> Çok klasik bir giriş yapmışım gibi hissettim. Çok böyle hani bütün YouTuber'ların girişi var. Ben normalde öyle giriş yapmıyorum ama iki video önceki videomda direkt mikrofonlar üzerine, Boya'nın mikrofonları üzerine ve hangi mikrofonu seçmelisiniz adı altında bir video paylaşmıştım. Bugün de hatta o videoda da söylemiştim bu cihazın da incelemesini yapıyor olacağım diye. Hollyland'in yeni çıkarttığı bu para gibi bir olan yaka mikrofonu var. Bunu da ayrı incelemesini yapıyor olacağız. Hollyland Lark Mark iki diye bir cihaz çıkarttı şu şekilde. Minnak, tam olarak bir lira boyutunda bir mikrofon. Ee, teknoloji geliştikçe tabii ki firmalarda böyle teknolojiye yönelik gayet başarılı işler yapıyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Çünkü hayatımda gördüğüm en ufak mikrofon. Ben genelde kullanmak istediğim ürünleri veya bana gelen satın aldığım ürünleri iş başında kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü iş üstünde olunca daha fazla bu problemleri göz önüne alabiliyorsun, göz ardı edemiyorsun. Çünkü stüdyoda olan bir problemi pat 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 diye bir halledebiliyorsun. Ama iş üzerindeyken gerçekten bunu yapma ihtimalin çok sıfıra yakın oluyor. O nedenle şimdi öncelikle bir sesi bir dinleteyim. Şu anda zaten aldığımız ses bu mikrofonun diğer parçasından iki adet geldiği için biriyle sesi alıyorum. İkincisi kapalı, şu şekilde sizlere gösterebileyim diye. Şu ana kadar sesi beğendiniz mi? Merak ettim. Hani şu an bir durup hani ses iyi ya da kötü babında bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü hani dinlediğim zaman bana gerçekten kaliteli bir ses alıyormuşum gibime geldi. Yani öyle geldi değil. Dediğim gibi daha önceden yaka mikrofonlarıyla yaşadığım bu vokal sesi çok iyi alamama problemleri, işte sinyalin sürekli kesilme problemleri gibi problemlerden dolayı yaka mikrofonlarına karşı hep böyle bir uzak durdum. Ama şu an bakıyorum ki hani bu kadar küçük bir mikrofonun bu kadar iyi kalitede vokal bir sesi alması bence gayet başarılı. Hani çok bu ürünü sevdim, bu ürünü alın diye konuşmayacağım tabii ki ama sizlere her videomda olduğu gibi nesi var nesi yok göstermeye çalışıyorum. Bu arada gene aynı şekilde dinlediğiniz bu ses bu mikrofondan geliyor, ham haliyle geliyor. Hiçbir oynama, hiçbir edit yapmıyorum üzerinde. Ayrıca arkamda da şu an eski kasetlerin bir çıktısını alıyorum. O nedenle ufak annemin sesi de geliyor olabilir. Onu alıyor mu bilmiyorum ama geliyorsa o ses annem. Şimdi bu mikrofonla S A R Arama Kurtarma ekibinin biliyorsunuz geçen seneki felaket altı Şubat depremlerinde yaşadıkları hikayelerin röportajlarını çekiyoruz. Bundan bir belgesel oluşturacağız. Bu röportajlarda normalde shotgun mikrofon kullanıyordum. Fakat hem bu mikrofonu deneyimlemek amaçlı hem de biraz daha işi pratikleştirmek amaçlı Hollyland'in Lark Mark iki modelini kullan-, kullandım. İsterseniz o videoyu bir göz atalım.
Ben de size bir hatıra bırakmak isterdim. Ama görüyorsunuz ki odam, pa- odam paramparça oldu. Dedi. O sıra kenarda bir şişe vardı. Dedi bu ufak bir hediye olarak benden size dedi. Yani o an aşırı duygulandım.
O ikinci, üçüncü günü depremin melek kızımızı çıkardık. Bu benim için çok umut dolu bir andı.
Çıkarmak değil. O bir enkaza sekiz kişi gidiyorsa orada hiltinin başına nöbet tutacak bir insana da ihtiyaç var. Jeneratör taşıyacak bir insana da ihtiyaç var.
Ya başarılı, ben de ben de dinleyince beğendim aslında. E, hani bunu üzerine taktığım insanlar da şöyle ne oluyor ya falan diyor, böyle çip mi takıyorsun bize? Ama aslında mikrofon bu kadar küçük. Ve tabii ki diğer mikrofonlarla karşılaştırdığım zaman hani ses kalitesi çok önemli. Tabii ki bağlantı kalitesi, ses kalitesi, bunlar en önemli detaylar oluyor bizim için. Hani uygulamadan yönettiğin işte o, bu, şu noise cancellation falan filan birazcık da böyle hani müşteriyi çalma taktiği diyebilirim. Tamam, noise cancellation çok önemli olabiliyor. Yani bu arkadaki sesi, gürültü azaltma özelliğiyle kırpabiliyorsun. Ama her bunu açtığımızda diğer mikrofonlarda bu sesimizi tamamen dijital böyle tarzı bir ses yapıyor. O yüzden ben şahsen hiç kullanmıyorum o özellikleri. O yüzden bir mikrofon alırken sizlere de tavsiyem, ilk önceliğiniz böyle çok fazla özelliği olsun değil de ses kalitesi ve bu frekansın ne kadar kesilip kesilmediği olması bence en önemli detaylardan bir tanesi. Tabii ondan sonra da pratiklik vesairesi geliyor. Şarj süresi gibi şeyler de ön plana çıkıyor. Ve ürün şu şekilde bir kabıyla geliyor. Bunun içine iki tane mikrofonu koyuyorsunuz. Bir tane alıcıyı koyuyorsunuz. Ve bu şekilde bu kutuyu da şarj edebiliyorsunuz. Şarj süresi kırk saat demişler. O nedenle böyle aldınız, bir yere gittiniz, bir hafta kaldınız. Muhtemelen kırk saat çekim yapmanız çok az düşük olanaklı bir durum. Şimdi benim aldığım model combo modeliydi. Combo modelin içinden bir adet alıcı, iki adet verici, bir tane Lightning, bir tane de Type-C girişi var. Yani ben bunu istersem aksiyon kameramda kullanabiliyorum, istersem telefonumda kullanabiliyorum, İstersem şu anda olduğu gibi kameramda kullanabiliyorum. Yani dört farklı paketi var. Kamera için olan, işte Lightning için olan, Type-C için olan, bir de combo olan, yani hepsini birlikte alabiliyorsunuz. Sanıyorum altı bin yedi yüz doksan dokuz lira civarında. Ee, diğer firmalarla karşılaştırdığımız zaman bir tık yukarısında bir fiyat. Ama bilmiyorum, kaliteden ötürü bence değer bir fiyat diyebilirim. Mıknatısla şundan göstereyim. Mıknatısla şöyle hop diye istediğiniz yere takabiliyorsunuz. Bir de tabii ki kutunun içeriğinden bir adet kolye çıkıyor şöyle. Da böyle bir şey varken niye kolye takayım? Ben kendim için söylüyorum. Eğer koşuyorsanız, ediyorsunuz veya aksiyon tarzı şeyler çekiyorsanız kolye kullanmak sizin için mantıklı olabilir. Aynı şekilde kolyenin üstünde de aynı manyetikten var. Bunu böyle taktığınız zaman Şu şekilde çekimlere gidebiliyorsunuz. Onun dışında bir tane dead cat'imiz var. Rüzgarlı havalarda vesairesinde kullanabilmemiz için. Şimdi üç yüz metre açık alanda range var demişler. İsterseniz bir gidip şu range testini yapalım birlikte.
Benim bir şey basmam gerekiyor mu?
Yok, hiçbir şey basmana gerek yok. Ben buradan böyle çıkacağım, gideceğim. Okay, let's go. Şu anda ofisten çıktım. Böyle karşıya doğru üç yüz metre gider miyim bilmiyorum ama altmış metrede falanız. altmış metrede kesileceğini sanmıyorum. Sadece şu an muhtemelen beni görüyorsunuz. Ee, bir yaklaşık yüz yüz elli metre kadar gittim. Ses kesilene kadar gideceğim. Ne zaman kesildiğini bilmem için de <laughs> tabii ki videoya bakmam gerekiyor. Şu an tahminim bir iki yüz, iki yüz metreye geldim diye tahmin ediyorum. Şu andaki şey tabii ki binaların da arasına giriyor olacağım için. O neden. Yani üç yüz, sanıyorum üç yüz metre gittim ama böyle iki yüz metreden sonra böyle ufak ufak kesilmeler oldu. iki nokta dört gigahertz'lik bir e, frekansta çalışıyor. O nedenle aramdaki işte altımdaki restoranlar vesairesi vesairesi tabii ki bunu etkileyecektir. Ama şöyle ufak bir zımbırtının e, tabii ki iki yüz metrenin üstünde kesilmeden çıkabilmesi bence gayet başarılı bir durum. Şimdi bunun içinden etiket çıkıyor. Kutu nerede? Ben kutuyu kaybettim. Kutu. Kutu yok. Bir dakika, kutuyu bulayım, bir şey göstereceğim. Aha, buldum. Tamam, şimdi garanti belgesi. We are here for you. Lark M iki kullanma kılavuzu. Darararam. Şöyle stickerlar çıktı, tamam mı? Aa, dedim, çok hoşmuş. Sticker çıktı vesaire vesaire. Sonradan düşününce aslında mikrofonun burasıyla uyuyor. Biraz da araştırmasını yaptım onun. Şimdi siyah tişört giyiyorum ya mesela. Bu stickerlardan bir tanesini alıyorsun. Tara. Eğer mikrofonun logosunu göstermek istemiyorsanız alıyorsun siyah sticker'ı oraya takıyorsun. Böyle garip bir zımbırtıymış gibi duruyor. Beyaz bir tişört giyiyorsan beyazı alıyorsun. Veya renkli ve güzel gözüksün istiyorsan bunlardan bir tanesini takıyorsun. Yani <laughs> ne bileyim, hoşuma gitti. Yani bu şekilde. Özellikle mikrofonun ses kalitesi çok beğendim. Tabii ki kullanabileceğiniz farklı özellikleri de var. E, Lightning bu şekilde gelince bildiğiniz gibi üzerinde, bildiğiniz gibi değil, bilmiyorsunuz. Ben açıklamaya çalışıyorum şu anda. Üzerinde bir tane tuş var. Bu tuş üzerinden de işte noise cancellation'ı aktif edebiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz ve mobil app üzerinden de noise cancellation'ı açabiliyorsunuz. Ses seviyesini açıp kısabiliyorsunuz. Noise cancellation'da işte ağır bir şekilde mi gürültüyü azaltsın yoksa daha hafif şekilde mi gürültüyü azaltsın seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Kamera üzerinde kullanmış olduğum şu anda receiver'da ise bir adet düğme var. Düğmeyi böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. üç tane ayarı var zaten. üç kademeli sesi açıp kısabiliyorsunuz. Onun dışında noise cancellation düğmesi var. Mono stereo düğmesi var. Bunları da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer ki işte mobil app üzerinden çekim yapıyor, yani telefonunuza bağlamış bir şekilde çekim yapıyorsanız buna iki kere bastığınızda isterseniz fotoğraf çekebiliyorsunuz. İstersen video kaydını başlatabiliyorsunuz. Bunlar da tabii ekledikleri güzel özelliklerinden birkaç tanesi. Pratik, her yere gidebilecek, gayet ufak, görüntüsü çok İyi bence, ne bileyim yani görüntü yok çünkü. E, yaptığım bu şekilde incelemelerde e, kesinlikle şey düşünmenizi istemiyorum. Ya hani ben bu ürünü sattırmaya çalışmıyorum. Ürünü aldım ve sizlere göstermeye çalışıyorum. Ve hani tamamen farazi konuşuyorum. Bir satın alma sitesine girdiğiniz zaman altında yazanları değil de benim kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani kırk saat şarj süresi olduğu veya işte iki nokta dört gigahertz'lik bir frekansta çalıştığı vesairesi, bunlar zaten ürünün ismini yazınca altta çıkan bölümler. Ama ben bu ürünle S A R arama kurtarma ekibinin bir röportajını çektiğim için buraya gelip ses kalitesinin iyi olduğunu söyleyebiliyorum. Ve siz de muhtemelen bu mikrofon üzerinden duyabiliyorsunuz. O nedenle beni izlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Gokhan Karakas. Bye diyeceğim ama şurada size ne yaptığımı da göstereyim. Bu tarz çekimlerde de yaka mikrofonun olması güzel bir durum. Çünkü hiç hani kamerayı böyle de çevirsem, böyle de çevirsem gene de konuşabiliyorum ve mikrofon sesimi alıyor. Şimdi şurayı da kısaca bir göstereceğim size. Ee, iki binlerin başından birçok kasetim var. Annemin, benim çekmiş olduğumuz. Bunu Sony'nin handicamleriyle yaptık. Ben de bu kasetleri, bir de tabii sadece onlar değil, şurada da bayağı kaset var ve bu kasetlerin hepsini bir şekilde dijitale aktarmam gerekiyor. Ve uzun zamandır uğraşıyordum. Aslında vakit bulamıyordum ama bu aralar kendimi gazladım bu konuda. Kameranın A V çıkışından, kendi aktarım kablosundan bir çıkış aldım. Ondan sonra A V to H D M I adaptörüyle birlikte A V girişinden H D M I bir çıkış aldım. Şurada adaptör var. Oradan güç alması gerekiyor. Gelen H D M I'dan video capture ayrı bir aksesuar satın almam gerekti. Çünkü MacBook'larda sadece output olduğu için görüntülerimiz ve şeylerimiz input, yani görüntüyü içeriye aktarabilmemiz için ayrı bir cihaz almamız gerekiyordu. Ayrıca bunun çıkışı da U S B olduğu için Type-C, yani U S B Type-C'ye çevirebileceğim ayrı bir adaptörle birlikte O B S Studio'dan bu şekilde eski çekmiş olduğum görüntüleri alabiliyorum. Sene kaçmış merak ettim. Ve bu şekilde mikrofonla ilgili veya herhangi bir sorunuz varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bye.